Merhaba sevgili arkadaşlar. İkinci dereceden denklemlerle devam ediyoruz. Birinci soruya bakalım. Denklemi ikinci dereceden bir denklem belirttiğine göre a çarpı b nedir? İkinci dereceden denklem deyince aklımıza nasıl bir denklem gelmeli? Ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklinde bir denklem gelmeli. Buradan anlayacağımız şu olmalı. X'li ifadenin en büyük kuvveti 2 olacak arkadaşlar. Ve ikinci dereceden diyorsa kuvveti 2 olan terim bulunmak zorunda. Şimdi soruya baktığımızda x küplü bir ifade var. İkinci dereceden bir denklem olacaksa x küpün katsayısı 0 olmalı arkadaşlar. A eksi 2 eşittir 0'dan a'mız 2'dir. Tamam, bunu 0 yaptık. Elimizde buradaki ifade kaldı. İkinci dereceden olacaksa x'li ifadenin kuvveti 2 olmalıdır. B eksi 3 eşittir 2'den b'miz de 5'tir. 2 çarpı 5 10 olacaktır. Denkleminin bir kökü 2 olduğuna göre m kaçtır? Değerli öğrencilerim, denklem 0 eşit. En fazla 2 tane kökü olabilir. Ve bu köklerden biri 2 ise denklemi yerine yazdığımızda denklemi sağlaması gerekir. X yerine 2 yazalım. 5 çarpı 2 artı m eşittir 0. 4 eksi 10 artı m eşittir 0'dan m'yi 6 buluruz. Arkadaşlar görüyorsunuz elimizde ikinci dereceden bir denklem var. İkinci dereceden bir denklem olduğuna göre en fazla iki tane kökü olabilir. Farklı iki kökü olabilir. Ve çözüm kümesi eksi 4 2 olduğuna göre m artı n nedir demiş değerli öğrencilerim. Ne demiştik? En fazla iki tane kökü olabilir ve köklerinden iki tanesi verilmiş. O zaman şöyle düşünebiliriz. Kökler toplamı eksi 4 artı 2'den eksi 2'dir. Bu da eksi b bölü a formülünden b'miz eksi m artı 1'dir. A'mız da 1'dir. Kısacası m artı 1'i verir. Eksi 2 m artı 1 eşitmiş. M'miz eksi 3'müş. Aynı zamanda kökler çarpımı eksi 4 çarpı 2'den eksi 8 olur. Burada da c bölü a'dan n artı 2 olur. N'miz de eksi 10 olur arkadaşlar. Bize m artı n demiş. Eksi 3 ile eksi 10'u topladığımızda eksi 13 buluruz. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Çarpanlarını ayıralım. X, x, 3a, a şeklinde. Arkadaşlar buradan 3ax geldi. Buradan xa geldi. Eksi 2ax olması için buranın eksi, bunun da artı olması lazım. Böylelikle ortadaki ifadeyi verecek. O zaman 3a'nın önündeki işaret eksi, a'nın önündeki işaret artı olmalı.
Bu şekilde yan yana yazdığımızda x eksi 3a x artı a eşittir 0 olacak. X eksi 3a eşittir 0'dan x'imiz 3a'ya eşit olur. X artı a eşittir 0'dan x'imiz eksi a olur. Kısacası eksi a'ya 3a cevabımız olacaktır. X kare artı 36 eşittir 0 denkleminin reel sayılardaki çözüm kümesi nedir demiş. Arkadaşlar 36'yı karşı tarafa atalım. Eksi 36. Bir kareli ifade reel sayılarda daima pozitifi verir arkadaşlar. Negatif olamaz. Dolayısıyla biz buna ne diyeceğiz? Reel sayılarda çözüm kümesi boş kümedir diyeceğiz. Ama bize bu ifadeyi vermeseydi o zaman karmaşık sayıda köklere ulaşacaktık. Reel sayılarda çözüm kümesi boş kümedir. Denkleminin gerçek kökü olmadığına göre a'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Madem bu denklemi sıfır yapan bir kök var, bu hangi durumdaydı arkadaşlar? Delta sıfırdan küçük olduğu zamandı. B kare eksi 4ac sıfırdan küçük olmalı. Arkadaşlar a dediğimiz ifade x karenin katsayısıdır. B dediğimiz ifade x'in katsayısıdır. C dediğimiz ifade ise sabittir. Bunları yerine yazalım. 3'ün karesi 4, 1, eksi a küçük 0, 9 artı 4a küçük 0'dan a'mız eksi 2 virgül küsürdür. Yani eksi 2'den küçük en büyük tam sayımız eksi 3'tür arkadaşlar. X kare eksi 5x eksi k eşittir 0 denkleminin iki farklı gerçek kökü olduğuna göre k'nın alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Madem iki farklı gerçek kökü var, delta sıfırdan büyüktür. B kare eksi 4ac sıfırdan büyük olmalı. Burada a dediğimiz ifade 1, b dediğimiz ifade eksi 5, c de eksi k'ya eşittir. Eksi 5'in karesi a1, c'miz de eksi k idi. 25 artı 4k büyük sıfırdan, 4k büyük eksi 25, 4'ü buraya aldığımızda k eksi 6 virgül küsürden büyük. En küçük sayımız, tam sayımız eksi 6'dır arkadaşlar. Denkleminin birbirinden farklı iki reel kökü olduğuna göre a'nın değer aralığı hangisidir demiş. Birbirinden farklı iki tane reel kökü varsa delta sıfırdan büyüktür. Yani b kare eksi 4ac sıfırdan büyük olmalı. A dediğimiz, buradaki a dediğimiz ifade x karenin katsayısıdır arkadaşlar. Şöyle yapalım, farklı olduğunu gösterelim. B dediğimiz x'in katsayısıdır. C de sabittir. B kare dedik 2'nin karesi. A dediğimiz a eksi 3, C dediğimizde eksi 1'dir. 4, bakın buradan artı 4 geliyor. 4a artı 4'ü eksi 3 ile çarptığımızda eksi 12. 4a büyük 8'den a büyük 2 olur arkadaşlar. A 2'den büyükmüş. Tabi bunu şöyle göstereceğiz. 2 ile sonsuz aralığında. Fakat Birbirinden farklı iki reel kökü varsa ikinci dereceden bir denklem olmalı. İkinci dereceden denklem olması için a eksi 3'ün de sıfırdan farklı olması gerekir. A 3'ten farklı olması lazım. 2 ile sonsuz aralığında 3 vardır arkadaşlar. Dolayısıyla 3'ü buradan çıkarmamız gerekir. Denkleminin çift katlı kökü olduğuna göre A'nın alacağı değerlerden biri aşağıdakilerden hangisidir? Madem çift katlı kökü var, delta sıfıra eşit olmalıdır. Yani b kare eksi 4ac sıfırdır. B dediğimiz x'in katsayısı eksi 6. Eksi 6'nın karesi 36'dır. A dediğimiz x karenin katsayısıdır. C dediğimizde sabittir arkadaşlar. Sıfıra eşit olmalı. 36. Hatta şöyle yapabiliriz. İşlemi dağıtmadan önce her tarafı 4 ile sadeleştirelim. Şu 4 gitti. Bu 36'yı 4'e böldüğümüzde 9 oldu. 9 eksi a kare. Buradan da artı 8a gelecek arkadaşlar. Hepsini bir tarafa alalım. A kare eksi 8a eksi 9 eşittir 0'dan a eksi 9, a artı 1 eşittir 0, a 9 ve eksi 1 olabilir. Şıklarda 9 mevcuttur. Şöyle de düşünebilirsiniz. A'yı yerine yazdığınızda tam kare bir ifade oluşacak. Yani şöyle diyelim, ax artı b'nin karesi gibi bir ifade olduğunda ancak delta sıfıra eşittir arkadaşlar. X 3'ten farklı olmak üzere denklemi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bu ifadeyi bir açalım arkadaşlar. Hatırlarsanız çarpanları ayırmada nasıl açıyorduk? Şunu 3'ün küpü şeklinde yazarsak x eksi 3 çarpı x kare artı 3x artı 3'ün karesi 9 şeklinde açıyorduk. Şimdi bu denklemin 0 olabilmesi için ya x eksi 3 0 olmalı ya da x kare artı 3x artı 9 0 olmalıdır. Yalnız x eksi 3'ü 0'a eşitlediğimizde x 3 olur ama bize ne demiş? 3'ten farklı demiş. Demek ki burası 0 değilmiş arkadaşlar. X kare artı 3x artı 9 eşittir 0. Şimdi bunu incelememiz lazım. Deltasına bakalım mı? Çarpanlarını ayıramıyorsan deltasına bak. Burada delta b kare eksi 4ac'den b'miz 3, 3'ün karesi 9, a'mız 1 ve c'miz de 9'dur. Buradaki işlemin sonucu negatif gelir. Kısacası deltayı sıfırdan küçük buluruz. Delta sıfırdan küçükse arkadaşlar buradaki denklemi sıfır yapan reel kök yoktur demektir. Boş kümedir. Yani reel sayılarda çözüm kümesi boş kümedir. Fakat sanal karmaşık sayılarda iki tane farklı kökü vardır arkadaşlar. Hatta bunu şöyle hesaplayabiliriz. Eksi b eksi kök delta bölü 2a. X2 de eksi b artı kök delta bölü 2a'dır. Yani birbirinin eşleniği durumundadır. Şimdi buradan ne yapacağız arkadaşlar? İki tane karmaşık sanal kökü olduğunu anladık.
İki farklı reel kökü vardır demiş. Ne dedik? Reel sayılarda çözüm kümesi boş kümedir demiştik. Şu biri silelim. Üçüncüsü de doğru. Kökler toplamı sıfırdır. Ne dedim? Birbirinin eşleniği durumda. Bak gel bunları topla. Bölü 2a. Aynı şekilde eksi b artı kök delta bölü 2a. Topladığımda şunlar birbirini götürecek. Eksi 2b bölü 2a'dan ne geldi? Eksi b bölü a geldi. Buradan da anlayabilirsin. Zaten şurada ise karmaşık sayılarda kökü olsa bile kökler toplamını eksi b bölü a'dan eksi 3 buluruz arkadaşlar. Yani kökler toplamının sıfır olmadığını buradan da görürüz. Cevap yalnız 3 olmalıdır. Denkleminin çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, ilk düşüneceğimiz şey şu olmalı. Bu kesirli ifade sıfıra eşit olacaksa bu kesrin payı sıfıra eşit olmalıdır. X kare eksi 4x artı a 0 ve çözüm kümesi bir elemanlı ise buradaki ifade tam kare olmalıdır ya da delta eşittir 0 şeklinde düşünebiliriz. Arkadaşlar şimdi eksi 4'ün yarısı eksi 2'dir. Eksi 2'nin karesi de 4'tür. Yani burası eksi 4x artı 4 olduğunda eksi 2 eksi 2 olup x eksi 2'nin karesini verecek ve biz burada kökü 2 bulacağız. Ama bizden a'yı istiyor. A'nın 4 olabileceğini gördük arkadaşlar. Ya da delta eşittir 0'dan b kare eksi 4ac eşittir 0'dan a'yı da 4 buluruz arkadaşlar. Demek ki a bir 4 alabilir. Artı. Şimdi şu durumu inceleyelim. Payda da x eksi 3 var. O zaman x eksi 3, hani biz burada ikinci dereceden ya en fazla iki tane kök olabileceğini düşünürsek payın çarpanlarından biri x eksi 3 olsun. Eksi 4x'i verebilmesi için diğer bir çarpanı da x eksi 1 olacaktır. Nereden anladım? Eksi 3 ile eksi 1'i topluyorum arkadaşlar ve ortadaki ifadeyi veriyor. Bölü x eksi 3 dediğimizde bunlar gidecek. Elimizde sadece bu kalacak. X eksi 1 eşittir 0'dan diğer köküne de ulaşmış olacağız ve böylelikle çözüm kümesi bir elemanlı olacak. Tabii ki biz ne dedik? Pay x eksi 3 çarpı x eksi 1 dedik. Bu sarı kısmı dağıttığımızda x kare eksi 4x artı 3 olacak. Bu kez de a'yı 3 bulacağız arkadaşlar. Cevap 7 olacaktır. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar diyelim ki hiçbir şey bilmiyorsunuz. Denklemde verilen kökleri tek tek deneyip yazıp sıfıra eşitleyebilirsiniz. O zaman sıfır oluyorsa çözüm kümesine dahil edeceksiniz. Sıfır olmuyorsa dahil etmeyeceksiniz. Ya da paydasını direkt eşitleyelim. X eksi 1 yazalım. Buradan x artı 5 artı 1 eksi x çarpı x eksi 1 bölü x eksi 1 gelecek arkadaşlar. Şimdi tekrar yazalım. X artı 5 artı buradan artı x geldi.
Buradan eksi 1 geldi. Buradan eksi x kare ve buradan da artı x gelmiş oldu. Bölü x eksi 1 eşittir 0. Hatta şu parantezlerden kurtulabiliriz artık. Evet. Yukarıda eksi x kare var. 3 tane x'imiz ve artı 4'ümüz var. Bölü x eksi 1 eşittir 0. Arkadaşlar burayı çarpanlarına ayıracağım. Bakın eksi x'e x, 1'e 4 diyeceğim. Burası artı oldu. Şurasına baktığımız zaman eksi oldu. Eksi x oldu ve burada artı 3x'i verdi. Yan yana yazdığımızda x artı 1, 4 eksi x bölü x eksi 1 eşittir 0'dan. Payı 0 yapan köklerimiz x artı 1 eşittir 0'dan eksi 1, 4 eksi x eşittir 0'dan 4'tür. Demek ki eksi 1'e 4 çözüm kümemiz olacaktır. Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen payı çarpanlarına ayıralım. X eksi 2, x eksi 3 bölü paydayı çarpanlarına ayıralım. X eksi 3, x artı 1'dir arkadaşlar. Eşittir 0. Sadeleştirmelerini yap gitsin. Payı 0 yapan kökümüz çözüm kümemizdir. Cevap 2 olmalıdır. Denkleminin reel sayılardaki çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Diyelim ki hiçbir şey bilmiyorsun. Şıklardaki kökü yerine yazıp kontrol et. Mesela 3'e bakalım. X yerine 3 yazdığımızda 3'ün karesi 9'dur. 3 yazarsak 6 eksi 3'ten 3 olur. Mutlak 3'te 3 olarak dışarı çıkar. 12 0'a eşit olmadığından demek ki 3 kökü olamaz. Bu şekilde kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz denklem olarak çözelim bunu. Mutlağın içini 0 yapan kökümüz 3 bölü 2'dir. X 3 bölü 2'den büyük eşit olduğu zaman mutlak 2x eksi 3 dışarıya aynı şekilde çıkacak arkadaşlar. Eşittir 0'dan x artı 3 x eksi 1 olarak çarpanlarına ayırırız ve kökleri eksi 3'e 1 olacaktır. Bakın eksi 3 3 bölü 2'den büyük değildir, kökü olamaz. 1 3 bölü 2'den büyük değildir, olamaz. Demek ki x büyük eşit 3 bölü 2 olduğunda bir kökü yok. Şimdi diğer durumunu inceleyelim. X 3 bölü 2'den küçükken mutlak 2x eksi 3 ifadesi önüne eksi alarak dışarıya çıkacak. X kare eksi 2x artı 3 eşittir 0. Arkadaşlar buradaki ifade çarpanlarına ayrılmıyor. Gelin deltasına bakalım. B kare eksi 4ac, B'miz eksi 2, eksi 2'nin karesi 4, A1, C de 3'tür. Bakın buradan eksi 8 geldi. Delta eksi 8 olduğu için sıfırdan küçük oldu arkadaşlar. Sıfırdan küçük olduğu zaman bu denklemi sıfır yapan bir kök yoktur demektir. Burada da bir kök bulamadık. Demek ki çözüm kümesi boş kümeymiş.
Denkleminin köklerinden biri aşağıdakilerden hangisidir? Delta'dan gidilebilir tabii ki. Delta eşittir b kare eksi 4ac. B'miz 4, 4'ün karesi 16. A'mız 1 ve C'miz eksi 1'dir. Biz burada delta'yı 20 buluruz. Köklerinden biri eksi b artı kök delta bölü 2a formülüyle hesaplanıyordu arkadaşlar. B'miz 4 idi. Eksi b buradan eksi 4 olur. Arkadaşlar kök delta kök 20'dir. Kök 4 çarpı 5'ten 2 kök 5 olarak yazabiliriz. Artı 2 kök 5 bölü a1 olduğu için 2 çarpı 1'den 2 olur. Yani köklerden biri eksi 2 artı kök 5'tir. Bir de arkadaşlar şöyle 1 2 diyelim. Bir de buranın eksilisini alıyorduk. Eksi 2 eşittir eksi 2 eksi kök 5 olacaktır. Şıklarda eksi 2 eksi kök 5 vardır. Bu şekilde yapılabilir. Bir başka yolda şudur arkadaşlar. Bunu tam kareye benzetebiliriz. Artı 4x ya. Bunu şöyle yazabiliriz. X kare artı 4x artı 4 eksi 1'in bozulmaması için eksi 5 diyelim. Bakın denklem bozulmadı. Dolayısıyla burayı x artı 2'nin karesine dönüştürdük. 5 de nedir? Kök 5'in karesidir. Ve buradaki kare farkından faydalanabiliriz. Eksi kök 5, x artı 2 artı kök 5 eşittir 0'dan. Burayı 0'a eşitlediğimizde x'imiz eksi 2 artı kök 5 gelir. Burayı 0'a eşitlediğimizde x'imiz eksi 2 eksi kök 5 olur arkadaşlar. Yani her iki yoldan da çözmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki testte görüşürüz. Hoşça kalın.